Bu bakış, yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin temel felsefelerinden biridir. Genç Cumhuriyet, sanayileşme ile çağdaşlaşmayı birbirinin tamamlayıcısı olarak görür. Sanayileşme hamleleriyle milletimizin şeker, dokuma, çimento, seramik, cam, kağıt ve kibrit gibi ihtiyaçları karşılanırken bu fabrikalarda sanayileşme kültürü, teknoloji, bilgi ve üretim birikimi oluşturulur. Bir yandan eğitimli ve kalifiye kuşaklar yetiştirilirken, diğer yandan köylüyü kara sabandan kurtarıp makinalı tarıma geçiş hedeflenir. Bu fabrikalar yurt genelinde sadece üretim yapan tesisler olarak tasarlanmaz. Fabrikaların içinde ve çevresinde eğitim, sağlık, sanat ve spor kurumlarıyla donatılmış yeni yerleşimler oluşturulur. Aslında her fabrika yöre halkının istifadesine açık bir kampüstür. Çünkü Cumhuriyet bu sanayi tesisleriyle hem ekonomik hem de sosyokültürel kalkınma ve modernleşme hedeflerini gerçekleştirmeye çalışır. Bu dinamizm ve inançla kendi uçağını yapan, demir çelik fabrikaları kuran, elektriğini üreten, madenini çıkaran, memleketini demir yollarıyla ören yeni bir kuşak yetişir. Biz de kendimizi Cumhuriyete borçlu sayarak Cumhuriyetimizin mirası ve ilk şeker üreten fabrikası Alpullu Şeker'i iki bin on sekiz yılında devraldık. bin dokuz yüz yirmi altı yılında üretime başlayan Alpullu, genç Cumhuriyetimizin ilk özel işletmesi olması sebebiyle de günümüze ışık tutmaktadır. Alpullu'yu modernize ederek susmuş çarkları yeniden çalıştırdık. Tarihteki en yüksek şeker üretimini başardık ve Trakya çiftçisini yeniden pancara kavuşturarak bu borcu ödemeye çalıştık.
Bugün burada bir başlangıcı yaşıyoruz çünkü genç Türkiye Cumhuriyeti'nin var ettiği bu fabrikamızın bizlere yüklediği milli sorumluluk duygularını içimizde yaşayarak pancar ve şeker üretimini başlatıyoruz.
Ayrıca üretim tesisleri kadar yerleşkeleri de bir cumhuriyet mirası olan Alpullu Şeker Fabrikası içerisindeki Ergene Köşkü'nü onca zorluk ve yokluk içinde milli sanayileşme hamlemizi başlatan Atatürk ve o dönem emeği geçenlerin aziz hatıraları adına tarihe bir saygı olarak Atatürk Sanayi Müzesi adıyla milli hafızamıza kazandırdık.
Cumhuriyetin simgesi burası. Cumhuriyetle neredeyse abi kardeş gibi. Burası Cumhuriyet'in değeri. Orayı simgeliyor. Hatırası var. Tatlısı ve anısı bir yığın her şeyi var.
Cumhuriyet, üreten ve çalışan bir ülke idealidir. Küresel yarışa katılacak yeni kuşaklar yetiştirme heyecanıdır. Biz de sektörün iç pazar ve ihracat lideri Fırat olarak bu Cumhuriyet vizyonuyla çalışıyor, üretiyor, yatırım yapıyor ve dünyayla yarışıyoruz. Beş kıtada, yüzün üzerinde ülkede ve Türkiye'nin en prestijli projelerinde asırlık Cumhuriyete yakışır imzalar atıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığımız bugünlerde Atatürk'ün her fabrika bir kaledir sözünün içini sadece üretimle değil, kendi yüksek teknolojimizi üretmeyle, bilimle, yetişmiş insan gücümüzle, tam bağımsız kalmayla ve en başta vatan sevgisiyle doldurulması gerektiğini çok daha iyi anlıyoruz. Bizim için Cumhuriyet sadece bir miras değil, hepimiz için vazgeçilmez bir görevdir. Nice görevlere, nice yüzyıllara. Kutlu olsun.